Arkadaşlar küçük merdivenden gelecekler. Küçük merdiveni tut. Küçük merdiveni tut. Koş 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 çabuk.
Diyorum ben. Ama yok bu.
Oralarda durun, orada durun. Bir kişi burada dursun, bunu bırakmayalım. Bak burada. Garajın orada. Garajın oradakini salma.
Aa çıktı garajdan.
Çıktı mı?
Çıktı garajdan. Evet diyebiliyorum. Aynen çıktı ya, gördüm. Bak çıkmış.
Tamam bekle o zaman. Konteynerlerde sıkalım onu. Bekle. Çıktı. Ah be. Yakın yakın var.
Biri daha var konteynerde.
Çok sıkıntı.
Biri daha. Oo 3 kişi konteyner. Bekleyin bekleyin.
Bir cam basacağım.
Ha bomba. Bomba var mı?
Bomba yok mu abi?
Var.
Daha var mı?
Tamam bekle, zamanını bekle bak.
Sağdan gelebilir biri. Açık vereceğim.
Düştü bomba düştü. Düştü biri.
Bekle. Sık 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 sık.
Düştü düştü düştü, bir tane daha düştü. Bay oraya bombayı salla. Ama
Allah burada bekliyor, burada bekliyor. Yapma be. Çifte vektörü var.
Düştü son bir kişi, son bir kişi. Canaz, canaz.
canı bir,
Bekle bekle.
Canaz o. Onun
bir.
Cam basacağım.
canı az.
Bay bas,
Baybot kit versene. Kit ver çabuk.
helal.
Kim yok öldü.
Tamam.
Ne oldu lan?
Al al vektörünü al vektör.
Bay bay
Baybot. Öyle bir şey yok bu arada.
Nasıl sinirlendiriyorlar abi ya.
Biz onlar gibi değiliz Baybot. Biz örgüt değiliz ya.
Bir dakika. Şimdi neyim var abi?
Şey var mı? Thompson atacak var mı Thompson? Neydi? Victor.
Vektör atamam da. Oğlum.
Ben uzaktan tartacağım.
Gel lan Victor'u sana vereyim. Gel Baybot gel.
Evet.
Al bunu. Al bunu siz oynayın abi gel.
Mermisini atsana abi.
Sen ne oynayacaksın ayağım?
Ya ben ya şey oynayacağım ya. Uzak. Al al Baybot gel Baybot. Baybot.
Tamam tamam.
Abi lazımsınız bize, son alanı bekleyin ha bekle.
Canı bir tanesi.
Bekle acele etme.
Soldan bak geliyor, soldan uğraşıyor. O tarafa geçti. Bir tanesi dağa çıkmış, eşşoğlu eşek.
<laughs>
Dağa çıkmış, dağa. Hamsun zaten.
Tamam ya İso.
<laughs>
Abi bak moralimi bozuyorsunuz. Bu şekilde oynayamıyorum ha.
Ha bak karşıda aynen. Bak evin içinde ha.
Yayını bozmayın ya. Gidişat.
Evin içinde aynen abi. Ulan Google olsa var ya o 100 kere düşmüştür ha.
Görüyorum da onu. <clears throat> Bak solu tutuyorsunuz ama.
Evet var.
Tutuyorum ben.
<clears throat>
Ama benim şeyim yok.
Bak camdan inebilir ha, camdan.
Aynen inecek abi, o bir kişi var orada.
Camdan değil aşağıdan iner yani. Camdan iniyor. Ah be.
Evet.
Kaçtı. Tamam.
Önümüzde abi.
Çift vektörüm var onun.
Evet evet. Sağdan gelirse bombalayacağım bekle.
Ben sola açıldım.
Acele etmeyin.
Birisi düştü 207.
Abi.
Düşmemiş halen.
Aa 208 dedi, nasıl düşmedi?
Biri düştü.
Bak bomba düştü, bomba düştü önümdeki.
Tamam bir acele etme, acele etme, yakınım yok. Bu düştü.
Burada burada son.
Hadi yallah.
Easy easy.
Gençler, gençler, gençler.
<clears throat>
Ya.
Onlar gibi değiliz.
Birbirimizi sakinleştirelim, adamlar ghost ya.
Bura bak aynen bura.
Sabahtan beri çete yazıyorlar sizi ghostlayacak diye.
Adam yayın açmış bizi ghostlamaya çalışıyor.
İsmini bile veriyorlar hepsini ya.
Böyle bir karaktersizlik olabilir mi? Bir de örgüt online söylüyor.
Abi sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam ki, devam. Devam ki, devam ki. Hesaplarda kim var onu acaba açıkla. Neyse. Hop geliyor.
Bak yensek de yenilsek de bizim için hiç sıkıntı yok.
Ha hiç problem değil bu arada.
Belli.
Biz ona takılmayız. Devam ki.
Biz zaten Ayhancım tek oynar bilemeyiz.
Şimdi bir dakika. Nerede onlar? Sağa oğlum, sağa baksana da biriniz.
Bak onlar
Ben sola bakıyorum.
sağ, hepsi sağda Ayhan abi.
Lan geldi geldi burada lan burada.
Galiba hepsi sağda.
Adam burada oğlum, ne yapıyorsunuz?
Hepsi sağda. Ayhan abiye destek biraz.
Aniko düştü. Aniko düştü.
Tamam raşa gir, gir aşağı.
Gel gel.
Ne bakalım.
Burada burada burada, hepsi burada. Bak sağda pusuyor bir tanesi, vur onu.
Düştü bu.
Burada burada önümde. Önümde Ayhan abi.
Gel, dolaşıyorum ben arkasındayım.
Önümde bir canı bir az canı az.
Ay vur, vur, vur.
Beyler canım az, canım az, beni tut.
Son bir can.
Düştü mü o helal.
Tamam.
Birin kaldı. Birin kaldı. Yatır o teröristi yere yatır.
Yat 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 yat.
Örgüt kendisi söylüyor örgüt olduğunu. Yok.
Bence öyle şeyler söylemeyin ya.
Rıza öyle söyleme hadi.
Yani
Abi adam da dayanamıyor ki yani, ben vallahi hani hoş bulmuyorum ama
Ben ne
doğru da demeyin ya.
gerçekten hani dayanılmıyor abi yani adamlar.
Yok yok demeyin.
yaptığı ayıp ayıp. Bak bunu bu kadar kişi görüyor, bu kadar kişinin önünde bizi dost yapıyor. Bu ayıp bir şey.
Yok insanlar biliyor zaten, demeyin ama ayıp oluyor.
Hadi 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 hadi.
Benim ayarım iyi bebeğim, hepiniz iyi.
Lan oğlum iki gün önce başladım oyuna. <laughs> Nereye şey yapıyoruz?
Siz sağ...
Bunlar galiba aşağı tutuyor.
Bir tane önümde.
Tamam tutsunlar.
Bir tane attı bomba açıyorum oraya.
Nerede tam olarak?
Burada hemen. Düştü çek
Düşmez düşmez, bekle. Bekle bekle bekle.
En sağa bak Baybol.
<clears throat> Acele etme, acele etme.
Arkaya bakıyorum, arkaya bakıyorum ben.
Adem sen niye beni koyuyor? Bak soldan geliyor. Ayak sesi al. Aynen sol aşağıda galiba. Aynen.
Arkalaya da bilir ha. Baybot bakıyor mu oraya?
Arkalıyor arkalıyor arkalıyor.
Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum buraya.
Arkalıyor.
Tam burnun kaşınıyor ya.
Aynen bakıyorum ben buraya.
Ben sağa mı bakıyorum abi? Sağa gelmez değil mi?
Tamam gelmiyor.
Aa.
Alan kapandı ya. Gelmez artık.
Ah be, son alan bomba oynayabilirler.
Ben bomba oynayacağım da. Evin içindeler mi?
Bekle bekle, acele etmeyin.
He, burada burada. Hepsi evin arka tarafı.
Bomba oynayacaklar. Bombalarımızı harcadık boş yere. Siz, var mı bombanız?
Var bir tane de bende.
Sola bakıyor musunuz hızlı? Sola bakıyor musun?
Evet evet sol bende. Buraya buz attı. Önümde.
Allah ya, çete bakıyordum.
Hani abi, abi az, az canı da dal onu.
Düştü bu. Aa,
Al onu al.
Dur, dur, dur.
O da düştü.
Sağ sağ sağ.
Allah.
Yeah.
Yat aşağı yat seni.